Merhaba arkadaşlar, Rabia'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün istiridye tatlısı yapacağız. Öncelikle şerbetimizi hazırlayacağız. 4 su bardağı şekerimizi koyuyoruz tencereye. 4,5 su bardağı da su ekliyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra yarım tatlı kaşığı limon suyu koyacağız. 20 dakika daha kaynatıp altını kapatacağız. Hamuruna geçiyoruz. Bir paket margarinimiz var. 2 tane yumurtamızı ekledik. 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı çekilmiş ceviz, 3 yemek kaşığı tahinimizi ekliyoruz. Bunları güzelce yoğuralım. İyice malzemelerimizi birbirine karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Kontrollü bir şekilde. Bir paket kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Tahin olduğu için birazcık leğende zor yoğruluyor. Evet, toparlanmaya başladı hamurumuz. Tezgaha alacağım. Tezgahta daha güzel yoğruluyor. Birazcık daha un ekleyelim tezgaha. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. 2,5 su bardağı yeterli geliyor.
Hamurumuz toparlandı artık. Gördüğünüz gibi unu azar azar ekleyerek fazla kaçırdığımız zaman katı olur, bir çaresi yok çünkü. Hamurumuz hazır. Artık şekillendirmeye geçeceğiz. Tepsimizi yağladık. Elimize ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Birazcık bastırıyoruz, elimize yassılaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Kalıbınız varsa bir kalıpla, yoksa çay bardağının ağzıyla da fincanla da şekil verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi istiridyenin şeklini aldı. Çok sert bastırmadan evet, son hamurlarımızı da aynı şekilde yapalım. 180 derece fırında güzelce kızarana kadar pişirelim. Evet. İstiridye tatlılarımız hazır. İlk sıcaklığı çıksın. Soğuyan şerbetimizi üzerine güzelce gezdirelim. Her yerine gelecek şekilde. Şerbetimizin hepsini boşaltalım üzerine. Şerbetini çekinceye kadar dinlendirelim.
Evet, tatlılarımız hazır. Üzerini yeşil fıstıkla süsleyelim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu tatlımız. Güzelce kızardı. Kıyır kıyır bir tatlımız oldu. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.